Sevgili arkadaşlar, herkese merhaba. Şu anda otomatik adayıyla Adem hocamızın adayıyla ders yapacağız. Ben daha hiç bilmiyorum adayı, tanımıyorum. Sadece ismini biliyorum. İsmin neydi?
Talya.
Evet, Talya. <laughs> Şimdi otomatik vites aracımız. P nedir?
Park.
N? Bilmiyor musun?
Yok.
R?
R geri.
Hocam öğretmedim mi?
Söyledi de hocam. Şey dedi, gerek yok.
M ne? M.
Onları <laughs> kullanmanın dedi.
Bak M var burada. Doğru demiş. Onları kullanmıyorsun aslında.
O da yok.
M manuel, D ileri, N boş, R geri.
Evet. Boş. Geri.
Şimdi hazırsak çıkışımızı yapalım. Ne yapıyoruz?
D'yi alıyoruz hocam. Sol sinyali veriyoruz. Solda araba yoksa çıkıyoruz.
Harika. Bak işte öğrenmiş. Kaçıncı dersin bu?
4.
Oo. Dördüncü derste bunları bilmen mükemmel. Ben ilk defa dersine giriyorum arkadaşımızın. Hocam sen de söyle, nasıl adayımız? Bir de hocasına soralım.
Nasıl?
Adayımızın durumu nasıl? Anlat bakalım hocam.
Aday durumu güzel. Sıkıntı yaratmadı. Kavraması çok tez. Umutluyuz bakalım.
Algısı açık diyorsun.
Nasıl?
Algıları açık diyorsun yani.
Açık açık. Yormadı beni. Sevdiğim adaylardan bir tanesi.
Bak hocan seni seviyormuş.
Ben de hocamı seviyorum.
İşte böyle karşılıklı sevgi saygı çerçevesinde ne güzel eğitim. Şimdi benim eğitimim biraz serttir. Sakinimdir ama kabul etmem hata. Şimdi Talya'nın yaptığı bir hata var. Ne?
Ne hocam?
Sol şeridi kapatıyorsun. Gir sağa. Güzel. Sinyalimizi verdik değil mi sağa? Sağa verdik, sağda kalmayacak. Kapatacaksın hemen.
Tamam.
Şimdi soldan araç geliyor. Duracak mısın, geçecek misin? Karar ver.
Duracağım.
Dur o zaman. Duracaksın da. Ne zaman? Bunlar işte trafikte çok çabuk karar verilecek şeyler. Önceden vermen lazım karar. Şimdi arkadaşımız 25 metre yapıyor. R'ye aldım değil mi?
Evet.
Geri geri gelirken direksiyonla oynayabilirsin. Araba düzelince direksiyonu da düzeltmen lazım ama. Bak sola doğru kaçtı arka.
Adaylar genelde unutuyor. Yani
Oldu mu hocam?
oldu. Hayır, olmadı, olmadı. Pardon.
Olmadı mı?
Gelsene biraz daha geri.
Ha.
Şu arka lastik çizgiye bir de otursun, değsin bakalım. Sarı çizgi. Küçük kör nokta aynası var ya, oradan bakabilirsin.
Ha tamam.
Gel. İşte bu ya.
Evet. Oldu mu?
Hocam çok güzel çalıştırmışsın. Maşallah var. Ama ileri gideceğiz değil mi? <laughs> Kör nokta kontrolü yapıyor musun?
Hayır hocam.
Ama bilinçli bir şey. Bilinçsizce yapıyorsun. Omuz üstü bakış yapıyorsun ya.
Evet.
Arkadan araç geliyor mu diye. O kör nokta kontrolü. Bir ses var bu. Ne sesi bu? Sinyal. Hocam ani fren yaptıralım mı?
Devam edelim hani frenle.
Bence de hocam ya.
Yapmayalım, tamam. Şimdi kamera hocada ya. <laughs> Ani fren <laughs> yaptığımız zaman sarsıntı olabilir. Devam. Bak sağ şeride geçerken sağ aynasına baktı. İşte bu aday böyle olmalı. Şerit değiştirirken yan aynalarına bakacaksın. Solu kontrol etti. Oo, harika. Direksiyon hakimiyeti çok iyi. Talya da içinden diyor ki ulan diyor hayatımda benim kimse bu kadar övmedi. <laughs> Sağ sinyal ver. Mükemmel bir dönüş.
Hocam benim Adem hocam çok iyi olduğu için öğrendik yani.
Öğretmiş. 4 günde bu kadar harika. Bu kadar olur yani 4 günde. Çok güzel. Genişten alıyor bak solu. Sola genişten giriyor, görüyor musun? Şimdi burada arkadaşımız gözü sağ aynada, bir çekebilirsek arkadaşı. Çaktırmadan da sağ aynaya bakıyor. Çünkü neden? Çizgisini ayarlayacaksın. Sağ lastiğini çizgiye yakın tutması gerekiyor.
Ama oldu mu? Sen ne arkadaşa ne diyorsun Adem hocam? Yani çizgiye yakın mı dursun diyorsun?
Sağ taraftaki beyaz çizgiye yakın duruyoruz.
Beyaz çizgi dediğimiz şu ilerideki arkadaşlar.
Şerit.
Ona paralel olacak şerit. Ama bayağı açıkta durduk.
Biraz sağlı öne al bakalım aracı.
Oldu mu oldu hocam?
Bir denesin ya, vursun dubaya, sorun yok. Yani belki
Nasıl yap?
Olur, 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 sorun yok.
de kurtarır.
Dene bakalım.
Nasıl ileri aldım?
Ben genelde bu durumda öğrencilerime hiç şey yapmıyorum. Yani bu şekilde yapın diyorum. Oo.
Hatayı gör.
Hatanı gör, bir daha yapma. Düzeltecek şimdi. Tamam, geri gel. Düzelt. Bu da kurtarır.
Direksiyon düzle bakalım, gel.
Yani önemli olan ilk önce L parkta düz durabilmek. Yani hocanızın dediği yerde durabilmek. Sonrasında ayarımız var zaten. Yaptı, ayarını yaptım.
Hı hı. Şimdi tam sağ.
Bak şimdi. Nereye gireceksin?
Sola.
Ne tarafa gireceksin? Sağ tarafa, sağa çevir.
Sağ.
Şimdi dışarıda kalmanın sıkıntısı şu. Yani çizgiye uzak kalmanın sıkıntısı. Sol tarafa yakın gelir araç. Solda da dubalar var ya. Hocam göster istersen dubayı. Ya oraya vurma ihtimali artıyor öyle olunca. Bak mesela şu anda bir 5 santim falan vardır ortalama. Geldi. Sol aynasından düzelt. Gel geri bakalım. Gel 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 gel.
Ben bir şey yanlış mı yaptım?
Yo, doğru. Şu an içerideysen sorun yok. Yani dubaya çarpmıyorsan, çizgilere lastiğin değmiyorsa güzel.
Ben bir şey yanlış yaptım.
Hayır, neyi yanlış yaptın? Yanlış olsa söylerim ben sana. Tamam, tamam. Sen şu dubayı yanında görmen lazım.
Ha, çok ileri gittim. Çıkayım mı?
Çık bakalım. Tabii ki
Dörtlüğünü kapat, sağ sinyalini ver.
dörtlüyü kapatalım. Sağ sinyal verelim. Evet, dur, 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 dur. Şimdi bak, böyle oldu mu sınavda?
Oldu.
Sorun yok. Hamle hakkın var. Geri gel. Tam sol. Tam tersini yapıyorsun. Geri vites. Bekle, fren. Tam sol. Tam sağ ya şimdi. Tam sol yap. Gel şimdi geri. Gel gel. Oradan kurtar biraz aracı. Gel. Yani tamamdır. Tam sağlı devam edebilirsin. Yani vuracağını anladığım zaman dur.
Aracı da yap.
Bak ya. <laughs> Okyanusu geçti, derede boğulacak. Çıkıştaki en son dubaya vurma sakın. Oradan çıktı, ilerideki sola doğru gidiyor. Aman lütfen. Buraya girelim. Sağ sinyalini ver. İnce bir ayar yapıyor şu anda arkadaşımız.
Şimdi ne yapacaktım hocam? Dörtlü yapacaktım. Ama dubaları çok uzağım değil mi?
Sorun değil. Bu bizim park sistemimizde dubalara uzak olman önemli değil. Sen formülü uygula, girer araba. Ne yapıyordu? Köşede gördüm.
Evet.
Tam sağ. Sağa giriyoruz ya. İlk tam sağ.
Tamam.
Arkadan kaçıncı dubayı göreceğiz?
3.
Solu bir trafik akışını kontrol et. Geçsinler. Bekle, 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 bekle. Gel şimdi. Hocam üçüncü dubayı mı görüyorsunuz?
3.
Tamam.
Evet. Sonra 1,5 manevra.
1,5. Gel geri. Bak şu, gel. Şu burayı eşitleyecek. Bak şu teyzeyi çeker misin, neneyi? Şu tam Karadeniz kadını, neneciğim. Şu arkadan çek baba. Görüyor musun? Tam Karadeniz kadını.
Böyle devam mı ediyorum hocam?
Hayır.
Hı.
Ayarladık mı burayı?
Ayarlamıştım, sonra geri gittim.
Tamam, tam sol yap. Ayarladıysan. Parkta eksiğimiz var hocam. Ezber sıkıntımız var.
Evet.
Ama daha kaçıncı? Dördüncü ders mi?
2, 3 defa falan park yaptım.
Tamam, normal. Çözersin işi. Aynana bak ama. Vuruyor mu?
Vurmuyor hocam.
Gel. Park sensörüm var. Bitti. Bu kadar. Sadece ezber eksiği var arkadaşımızın.
Evet.
Tekniği iyi ama kendini geliştirmesi lazım biraz.
Şimdi nasıl çıkıyorduk? Bunu kapatıyorduk.
Merhaba. Sola sinyalimizi verelim. Verdik mi?
Verdim.
Tam sol. Tam sol. Tam. Devam et bakalım. Devam. Sıkıntı yok. Bekleyeceksin. Tamam. Bekle bakalım. Evet, düzeltelim.
Yavaş yavaş yavaş.
Hoppa. Şimdi bak, otomatik vitesli araçlarda bu sıkıntı var. Çevir, tam sağ yap. Birden gaza yükleniyorsunuz parktan çıkınca ne oluyor? Repliğe giriyorsunuz. Takla atıyorsunuz. Yani biz yaşadık bunu. Ben bizzat yaşamadım da. Sınavda komisyon başkanı frene basmadı bu durumda. Araba uçurumdan yuvarlandı kaç kere.
Herkes bizim gibi olmaz yani. Komisyon başkanı da olsa frene basmaktan aciz insanlar var. Değil mi hocam?
Kaza o sebepten oldu işte.
Evet. İstese yapamayacağı bir kazayı yaptı. L parktan çıkınca hemen uçuruma uçtular.
Tabii ki. Aynen.
İstese yapamazlar yani.
Yok yok, imkansız. Ya yapmaya çalışsa gerçekten yapamaz.
Ben düşündüm onu, yapamam. Yani arabayı oradan kaldırımdan çıkacak, öteki kaldırımdan da çıkıp aşağı yuvarlanacak. Çok zor bir şey yani.
Araç direkt patiyle kalktı zaten.
Evet. Ben görmedim gerçi de.
Dört teker direkt havalandı. Yani iki kademe açtı. Önce kaldırım, üstüne bariyer, dört teker havalanıp o şekilde indi.
Ne yapacağız otomatik viteste? Manuelde de aynı. Manuelde debriyajı hemen bırakmayacağız, yarım tutacağız. Otomatikte de gaza dokunup bırakacağız. Basılı tutmayacağız yani. Çünkü otomatik hassas. Araba atı veriyor kendine. Özellikle dönüşlerde. Sol sinyali verelim. Otomatik vites manuele göre daha kolay sınav için diyorum. Şöyle kolay. Yani stop etme derdiniz yok. Değil mi hocam?
Kesin.
Stop etme derdi yok. Sadece otomatikte en önemli şey nedir? Hocam sence? Otomatik vites sınavında.
Direksiyon. Direksiyon hakimiyeti.
Direksiyon hakimiyeti ve sinyal.
Aynen.
Çünkü komisyon başkanı senin stop etmeyeceğini bildiği için neye odaklanıyor? Sinyale odaklanıyor. Sen de sinyaline dikkat edeceksin. Sinyal. Bak sinyali konuşurken sinyali unutuyorsun.
Durayım mı burada?
Yokuş kalkışı yapacağız. Hocam doğru mu? Mantıklı mı? Otomatik viteste yokuş kalkışı yapmak sence?
Kesinlikle mantıklı değil. Zaten kaldırılma durumları var. Yani bazı sınavlardaki komisyon bazıları yaptırıyor, bazıları yaptırmıyor bunu.
Şimdi bu arkadaş kaldı mesela burada. Yokuş kalkışında otomatikle nasıl kalınır? Kaldın.
Nasıl hocam?
Aman ilk aday.
Ya sağ sinyal vermedin.
Ha. Hocam kalkış sinyali sol değil miydi?
Şimdi dışarıda bir yerde söylesen otomatik viteste yokuş kalkışında kaldım kimse inanmaz.
Aynen.
Ama kaldın sağ sinyalle durmadığın için.
Sağ sinyalle duracağım.
Demek ki sinyal çok önemli. Sinyale dikkat ediyorlar otomatik viteste.
Evet.
Sağ burada.
Bak şimdi gene kaldın.
Neden?
Kalkışta sol sinyal.
Kalkarken sol vermiyor muyuz?
Hocam sağ verip duracağım, sol verip kalkacağım.
Sağ, aynen öyle. Ver solu. İşte. Buradan git. Bu şeritten git. Sola çıkma.
Ha, tamam.
Sinyalin yanıyor ama hala.
Sola geçeyim mi?
Gerek var mı şu anda?
Yok.
Önün boş. Önün dolmaya yakın geç. Bak mesela ileride araçlar var.
Evet.
Ver şimdi sinyalini. Solunu kontrol et. Aynana bak. Müsait mi?
Evet.
Geçebilirsin. Hocam bir anın var mı sınavlarla ilgili? Yani herhangi bir anı.
Yaklaşık.
Yok mu? <laughs> Sinyalin hala yanıyor. Biraz önce kavşaktan geçtin. Arkadaki araç senin döneceğini de düşünebilir. İşin bitince kapatacaksın sinyalini. Şimdi güzergahımızda yol yapım çalışması var. Trafik lambaları yanmıyor belli bir bölgede. Orada dikkat edeceğiz. Tabelalara bak, orada görüyorsun, dur tabelası var ileride. Yani bu ne diyor? Orada soldan gelene yol ver diyor.
Evet.
Kontrollü geç. Yaya geçsin, yavaşla. Bu yaya için de geçerli. Yaya varsa yol vereceksin. Çünkü ışık yok. Solumuzu kontrol ettik. Peki güzergahı ezberledik mi?
Evet.
O da güzel. Son derse kadar ezberleyemeyenler var. Son derse kadar. Şimdi gene bu kavşakta ışık yok. Bak bize dur vermiş, görüyor musun? Soldan araç gelirse duracağız. Tekrar sağını kontrol ediyorsun. Yavaş. Bu biraz hatalıydı bu dönüşümüz.
Neden hocam?
Biraz daha yavaşlaman lazım.
Yavaş mı olması gerek? Tamam.
Mafer dershanesinin orada.
Söylesin tarafını.
Devam et. Diğer arkadaş inecek mi yolda?
Evet hocam.
Tamam. Devam edelim. Burası okul bölgesi. Burada hız sınırı kaç? 30. Dikkat etmemiz lazım burada. Biraz daha yavaşla. Freni bırak. Yayaya yol vermiyoruz. Niye?
Yaya geçidinde değil.
Yaya geçidinde değil. Bu kadar basit yani. Daha önce kullandın mı araç?
Hayır.
Sıfır.
Evet.
Hocam mükemmelsin. Virajlarda gazı bırakıyoruz. Viraj öncesinde bırakıyoruz. Adem hocam sana da kanal açalım mı YouTube'a?
Ağır vasıta açalım hocam.
Açalım hocam. Devam edelim.
Son.
Sinyalimizi biraz erken verdik.
Ben burada ineceğim ama.
Tamam, ışıklarda inersin. Şu an öndeki aracın arkasında duralım.
İniyorum hocam.
Hadi bak.
Kolay gelsin.
Eyvallah.
Bak. Yaya geçidi görüyor musun? Yanıp sönen bir ışık var, yaya geçiyor.
Evet.
Duruyoruz. Duruyoruz. Dörtlü yok. Hayır hayır hayır. Dörtlüye ne gerek var?
Değil mi?
Zaten orada ışık var. Durmak zorundasın. Bekle. Tamam, devam et.
Hocam sanki dörtlü vardı ya.
Dörtlü geri viteslerde kullanıyorsun sınavda. 25 metre L park, paralel park. Başka dörtlü yok.
Tamam.
Hatta kullanılması zorunlu değil ama ya biz yaptırıyoruz. Eliniz alışsın.
Biraz yavaşlayalım. Yavaş döneceğiz. İşte arkadaşımızın burada yaptığı yanlış. Bak.
Ne hocam?
Frene basmadan döndüm.
Ha, frene basarak mı dönmem gerekiyor?
O yüzden hızlı döndüm. Direksiyon hakimiyeti, kontrolün ne oldu?
Biraz gitti.
Kontrol gitti. Halbuki biraz frene bassan orada, yavaşlasan daha sakin dönebilirsin. Ayna güzelmiş ya. Benim aynam kırık. Biraz daha gaza basalım. Neden otomatik vites almak istedin? Ehliyet.
Çünkü arabamız manuel değil.
Hı.
Ben de öğrenme ihtiyacı duymadım.
Aracınız ne?
Aracımız Honda. Honda Civic 16 model.
Güzel araba ama büyük değil mi biraz? Sedan. Sedan mı, hatchback mi?
Vallahi hocam hiç.
Kısa mı uzun mu yani?
Biraz uzun bence. Bence uzun.
Ha tamam, o zaman sedan. Gemi gibi arabadır.
Evet. Hyundai var i20.
Otomatik mi o da?
O da otomatik.
Ha, onu kullan sen. Hyundai'yi kullan.
Bence de hocam.
Ya diğerini de kullanabilirsin. Diğerini kullanırsan daha bir segment olarak hani daha düşük arabalara geçersen rahat edersin. Büyük arabada öğrenmek daha iyi aslında. Bu aracın markasını
Bu aracın markası Clio'ydu galiba.
yok, Clio benim manuel aracım. Bekle. Tamam. Sağdan devam edebilirsin. Bekle, onu da bekle.
Şu an mı hocam? Bu da
Tamam. Sağdan devam et. Çevir. Çevir, çevir, çevir. Böyle çıkışlarda sağdan devam et. Düz devam. Sağdan. Sağdan. Sol müsait olunca geçeceksin. Acele etme. Önün boş zaten.
Tamam.
İlerle. Sen yoluna devam et. Gir şimdi. Boş. Bu arabanın markası ne? Bilmiyor musun? Opel.
Hocam. Opel Corsa.
Evet.
Gene burada yol yapım çalışması var. Devam et bakalım. Devam, devam, devam. Bas gaza, bas, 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 bas. Önceden bakacağız. Girmeden önce ona göre seri bir şekilde devam edeceğiz. Şimdi başladığımız yerde bitirelim. Evet, sinyalsiz çıkan bir araç.
Sinyal sonradan verdi.
Sonra verdi. Yavaş. Şimdi bu tür durumlarda da araba devam eder diye düşünme. Durur diye düşün. Önündeki araç durabilir. Şöyle sağda duralım. Evet arkadaşlar. Adayımızın durumu iyi. 5. derse göre gayet iyi. Kendisine başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim hocam.
Kanala abone olsunlar söyler misin?
Kanala abone olmayı unutmayın.
Evet, kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.